Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'du. Faslun bir konudur. Konu başlangıcı. Vel istinca'u vacibun minel bevli vel gaiti. Bevl, bevliye vel gait, yani küçük idrardan bir de büyük e, idrardan el istinca'u temizlenmek vacibun vaciptir. Yani insan tuvalete gittikten sonra küçük olsun büyük olsun abdestsizlikten sonra istinca temizlenmesi nedir? Vaciptir. Yani sünnet falan değil. Vacip temizlenmesi lazım. Peki temizlik neyle olacak? Taş ile mi? Su ile mi? Yoksa her ikisiyle beraber mi? Vel afdalu en faziletli olan en yestenciye kişi kendini temizler bil ahcari taşlar ile. Demek ki en faziletlisi kişi önce kendini taşlar ile sümme yudbi'uha bil ma'i sonra su ile taşların ardından su ile kendini temizler. En faziletlisi iki aşamayı kullanma. Birinci aşamada taşlar, o taşlar en az üç olması lazım. Yani üç e, sefer ile kendini temizleyecek. Veya üç başlı taş olabilir. Her bir tarafıyla bunu kullanmak suretiyle toplam o bir taşı ayrı ayrı yerlerini kullanarak üç sefer, en az üç sefer kendini temizlemesi lazım. Ve taşlarla temizlendikten sonra sümme yudbi'uha o temizlenmeyi taşların ardından getirecek bilme su ile. Ayet-i kerimede bir camiden bahsediyor, bir köyden. O köyün ehlinin e, temiz temizliği sevdiğini, yuhibbûne en yetetahharu, onlar tahir olmayı, temiz olmayı severler. Vallahu yuhibbul mutahhirin, Allah da temiz olanları sever.
Sahabeler o köye gidiyorlar. Diyorlar ki siz nasıl temizlik yapıyorsunuz ki bizden bir farkı var da bu ayetin mazhar oldunuz. Bakıyorlar ki her konuda eşittirler. Sadece bu istinca konusunda onlar önce taş, taştan sonra su kullanıyorlar. Ve bundan dolayı bu ayete mazhar olmuşlar. Ve yecuzu en yaktasira alel ma'i kişi caizdir en yaktasira temizlensin alel ma'i sadece su ile. Yani buna iktisar ediyor. Bununla yetiniyor. Taş kullanmıyor, sadece su kullanıyor. Caizdir. Yine yecuzu caizdir ev ale selaseti ahcarin. Üç taş ile sadece susuz, sadece üç taş ile ihtisar etmesi caizdir, atıftır. Ve yecuzu en yaktasire alel ma ve yecuzu en yaktasire ala selaseti ahcar. Üç taş olacak. Yunqi bihinne o taşlarla temizleyecek. El mahalle o bölgeyi. O bölgeyi temizlemek suretiyle o taşları, o üç tane taşı kullanacak. Tabi işin hikmetli bir tarafı, yani o taş ile sadece o mahal, o bölge taş ile temizlenir. Diyelim ki mahal oradan sıçrar, başka bir yere değerse onu taşla temizlemek yeterli olmaz. Ee, suyla temizlemek lazım. Yani o taş başka yerdeki necaseti kaldırmaz. Sadece o bölgede e, o temizliğe orada ruhsat verilmiştir. Peki dedik ki en faziletlisi önce taş sonra su. Caizdir sadece su kullanacak. Caizdir sadece taş kullanacak. Peki en faziletlisi önce taş sonra suydu. Feize aradel ihtisar sadece suyu kullanmak isterse veyahut da sadece taşı kullanmak isterse ala hadime ikisinden bir tanesini yapmak istiyor. İkisini beraber yapmak istemiyor. Peki ikisinden bir tanesini yaparsa hangisi daha faziletlidir? Taş mı su mu? Buyuruyor ki felmâ'u afdalu, su daha faziletlidir. Ondan sonra üçüncü mertebe taş kalıyor. Demek ki en faziletlisi önce taş sonra su. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek sadece su. Üçüncü seçenek sadece taş. Yani bu taşı kullandığı zaman da illa su olmasına gerekmiyor. Su varsa da sadece taşla kendini temizleme olur.
Orası bitti. Ve yeştenibu, insan kendini muhafaza edecek. İstikbalel kıbleti, abdestini giderirken istikbal, yüzünü el kıble, kıbleye vermeyecek. Arapçadan resepsiyon istikbaldir. Yani ön karşılama. Kıbleye doğru insan tuvaletini yapmayacak. Ve istidbareha, sırtını da vermeyecek. Tabi bu fis sahrai, çölde olursa. Yani her tarafı açık olan bir bölgede o zaman insan buna dikkat edecek ki yüzü kıbleye gitmesin, sırtı da kıbleye gitmesin. Ve bu içtinap da vücubidir. Yani böyle yapması lazım. Hangi kıble? Şimdiki kıble. O Kabe. Ama eski kıble, o Mescid-i Aksa, ona yüzünü vermek bir de sırtını vermekte, onda da diyor kerahat vardır, mekruhtur. Şimdiki kıbleye yüzünü vermek, sırtını vermek ama sahrada, çölde, her tarafı açık olan bölgede o vücubi olarak kendini muhafaza etmesi lazım. Ama eski kıbleye, Mescid-i Aksa'ya yine çölde yüzünü veya sırtını vermesi mekruhtur. Peki kapalı olan bir bölgede olsa, şu an evdekiler gibi, o zaman kendisiyle duvar arasında üç zira'tan fazla olmaması lazım. Yani ön ile arka tarafı arasında yani duvar olacak, setir. Kendisiyle kıble arasında setir olacak. Ve o setir üç zira'tan daha üç zira'tan daha uzun olmayacak. Bu şekilde olursa o zaman e, şimdiki apartmanlarda kullanılan şekliyle o zaman o, o haramlık ortadan kalkıyor. Orası bitti. Bir diğer ve yeştenibu, yine kendini muhafaza edecek. El bevle vel gâid, küçük ile büyük abdestini yapan kişi fil mâ'ir râkidi, durgun suda. Yani durgun suda abdest ihtiyacını gidermeyecek.
Ama akıcı olursa bu sefer bakılır. Akıcı su az mıdır, çok mudur? Eğer azsa akıcıdır ama azdır, o zaman mekruhtur. Çoksa mekruh değildir ama yine insan kendini muhafaza etmesi evladır. Ama İmam-ı Nevevi, o da Şafii mezhebinde İmam Muhammed, İmam Yusuf gibidir. Demiş az olduğu zaman istersen durgun olsun, istersen akıcı olsun fark etmez. Abdestini gidermesi haramdır. Bir diğeri ve tahte şeceratil musmira. Eşşecere ağaç, el musmira meyve veren. Meyve veren ağacın altında. Orada da insan kendini abdestini gidermekte muhafaza edecek. Ve fit tariki yolda, ve zilli gölgede. Özellikle güneş varken insanlar gölge arıyor. Gölgeye giderken böyle daha hoş bir manzara görse e, hem ona beddua edebilirler. Ve bu kişi bu şekilde yapmayacak. Ve tam tersi güneşte kışın insan güneşlik yer arıyor ki ısınsın. Vassagbi yerdeki olan deliklerde olabilir ki hayvan deliğidir. Öyle bir delikte ihtiyacını giderirse o hayvana zarar verebilir. Veyahut da hayvan ona zarar verebilir, ısırabilir. وَلَا يَتَكَلَّمُ عَلَى الْبَوْلِ وَالْغَائِطِ. Tuvaletini yaparken küçük olsun büyük olsun fark etmez. La yetekellemu konuşmaz, konuşmayacak. وَلَا يَسْتَقْبِلُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ. Güneşe de aya da yüzünü vermeyecek. وَلَا يَسْتَدْبِرُهُمَا sırtını da vermeyecek. Faslun diğer bir konu. وَالَّذِي يَنْقُضُ الْوُضُوء abdesti bozan şeyler sittetu eşya altı şeydir. Altı şey vardır ki abdestli olan birisinin abdestini bozar. Birincisi مَا خَرَجَ مِنَ السَّبِلَيْنِ önden veya arkadan çıkan. İstersen bu normal tuvalet olsun, istersen taş olsun, istersen kurt olsun. Çıkan şey temiz olsun, necis olsun fark etmez. Ee, çıktığı zaman insanın abdestini bozar.
Ve nomu ikincisi uyku. Uyku da insanın abdestini bozar. Ama nasıl bir uyku? Ala gayri heyetil mutemekkin. Mutemekkin bağdaş. Yani tam yere güzel yerleşmiş. O heyet, heyet o şekil. O şekil üzerine olmayacak. Demek ki o şekil üzerine olursa mutemekkin deniliyor. Tam yere yerleşmiş. O şekil üzerine olduğu zaman yatarsa abdesti bozulmaz. Onun dışında olursa abdesti bozulur. Üçüncüsü ve zevadul akli. Aklın gitmesi. Neyden dolayı aklı gidiyor? Bir sukrin sarhoşluk ile, av maradin vakti hastalık ile hastalığından dolayı aklı gidiyor. Fark etmez. Her iki halde de abdesti varsa abdesti gider. Bir diğeri velemsur raculi, erkeğin lems etmesi, dokunması el mer'atel ecnebiyete, ecnebi kadına. Ecnebi kadın kimdir? Nikaha düşen. İstersen e, geçici düşmese de o da olur. Mesela baldız gibi. Baldız, o da abdest bozar. Nikah düşer mi? Nikah baldıza düşer. Ne zaman düşer? Eğer insan karısını boşarsa veya karısı ölürse o zaman baldıza nikah düşer. Baldızın nikah düşmemesi geçici bir düşmemedir. Kalıcı değil, kaynana gibi değil. Kaynananınki kalıcıdır. O veya insanın akrabası, teyzesi, halası gibi bunlar kalıcıdır. Ama kaynana insan karısını boşar veya karısı ölürse her halükarda e, o kaynana abdesti bozmaz. Ama baldız o bozar. Eğer ecnebi bir kadına dokunduğu zaman bir de min gayri hailin, arada örtü, perde, elbise yok. Yani tenin tene değmesi, o lems ne yapıyor? Abdesti bozuyor. Hanefi mezhebinde bozmuyordu. Hanefi mezhebinde fahiş, çok aşırı olursa, aşırı temas, şehvetli duruma gelir ise o zaman abdest bozulur demiştik. Bunlardan istisna tırnak, diş ve saç. Bunlar cansız sayılıyor. Bunlara dokunulursa bunlar abdesti bozmaz.
Bir de Şafii mezhebinde yine bir görüş var. Dokunan var, dokunulan var. Bir görüşte e, her ikisi de bozuyor. Hem dokunan hem dokunulan. En güçlü görüş budur. Diğer bir görüş ise dokunanın, yani çarpanın abdesti bozulur. Dokunulanın, çarpılanın abdesti bozulmaz. Bu da güçlü bir görüştür. Yani en güçlüsü her ikisi bozulur. Ama en güçlünün bir altı görüş var. Ee, o da orta derece bir görüştür. Bir de zayıf görüş var. Onu inşallah görürüz. Yani asah en güçlüsü, sahih o da orta derece, kıl zayıf. Ve messu fercil ademiyyi, messu yine mes etmesi, el etmesi, dokunması, fercül ademiyyi insan oğlunun avretine temas etmesi ama bibatinil keffi, kef avuç, batın iç, yani avucun iç tarafıyla avretine insanın dokunması abdestini bozar. Demek ki avucun ters tarafı, elin üst tarafı dokunursa abdest bozulmaz. Demek ki bozulması için iki şart var. Bir, ferç avret olacak dokunduğu yer. Yoksa başka yere dokunsa bozulmaz zaten. İkincisi de batın, kef, avucun içi olacak. Avucun dışı olursa o bozulmaz. Hatta iki avuç birleştirilir. Gözükmeyen taraf bozar, gözüken taraf ise bozmaz. Onun için o parmak kapattığımız zaman, her iki avucumuzu birbirine değdirdiğimiz zaman o parmak araları da onlar da bozmaz. Tabi İmam Hanefi'nin yanında bu hiç bozmaz zaten. Yani hatta ha oraya dokunmuşum, ha burnuma dokunmuşum, herhangi bir farkı yoktur deniliyor. Demek ki dedik ki insanın ön avretine avuç içi dokunması abdesti bozar. Bir diğer görüş yine İmam Şafii'nin وَمَسُّ حَلْقَةِ دُبُورِهِ عَلَى الْجَدِيدِ. İmam Şafii'nin yeni görüşü ki İmam Şafii'nin hayatında iki, iki aşamaya ayrılıyor. Birisi eski görüş, birisi yeni görüş. İmam Şafii e, yıllarca fetva vermiş. Ondan sonra e, ilerleyen zamanlarda bütün fetvalarından vazgeçmiş, hepsini tekrar gözden geçirmiş ve yeni fetvalar vermiş.
Ve yüzde doksan dokuz da hep yeni verdiği fetvalar geçerlidir. Ee, bazen sadece bir iki hariç eski fetvalar diyorlar güçlü fetvalardır. Onun dışında hep İmam Şafii'nin cedid, yeni fetvaları geçerlidir. İşte İmam Şafii'nin yeni fetvasına göre o messu temas etmesi, değmesi halkatu duburihi arka avretin halkasına, o özel bölgeye yine tabi avuç içiyle dokunduğu zaman abdest bozulur. Ama burada dikkat edilecek yer halka. Yoksa e, her taraf değil. Demek ki abdesti bozan altı tanedir. Ön ve arkadan çıkan uyku, aklın gitmesi, erkeğin kadına değmesi, kişinin ön avretine veyahut da arka avretine değmesi abdesti bozan şeylerdir. Cezakumullahu hayran.